Saat 19.24'te akşam haberlerine devam ediyoruz. Gündemde pek çok sıcak başlık var. Ancak yaklaşık 2 saattir aklımız Kartal'da çöken o binada. Enkazda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor ve artık havada karardı. Gelişmeleri Umut Erol Kartal'da takip ediyor ve bizimle paylaşacak sıcağı sıcağına. Umut.
Evet, Kaan Yakuphan, arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Biz de şu anda yaklaşık enkazdan 15-20 metre uzaklıktayız. Tabii şu anda bir sessizlik oluşturulmaya çalışılıyor bölgede. Çünkü enkazdan gelecek seslerin dinlenmesi gerekiyor. Aynı zamanda tabii elden ele de bu arada tabii enkazdan çıkarılanlar veriliyor ve böylece enkazda kurtarma çalışmaları da daha kolay bir şekilde ilerliyor. Tabii ambulanslar burada hazır bekletiliyor. Bakın hemen kameraman arkadaşım da gösterecek sizlere. Şu anda ambulanslar çıkarılabilecek herhangi bir yaralı için hazır vaziyette bekliyor. Yine aynı zamanda hemen şunu da söyleyelim. Bakın bölge özellikle ışıklarla aydınlatıldı. Daha rahat ekiplerin çalışması için şu dakikalarda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda tabii hem İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun hem de Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un da buraya gelmesi bekleniyor. Tabii şu dakikalarda polis ekipleri de bölgedeki sessizlikten dolayı bizi enkazdan biraz daha uzaklaştıracaklar. Bakın bize buradaki çevredeki çalışmaları size daha rahat bir şekilde gösterelim. Dediğimiz gibi ambulanslar hazır bir şekilde bekliyor. Aynı zamanda da bakın ambulansların yanı sıra çevremde bir güvenlik bariyeri çekilmiş vaziyette. Vatandaşların buraya girişine izin verilmiyor ve bakın sık sık uyarılar yapılıyor buradan. Megafonla vatandaşların sessiz olması yönünde sık sık uyarılar yapılıyor. Çünkü enkazda sessiz bir şekilde yaralılardan gelecek küçük de olsa bir ses bekleniyor. Ve sık sık vatandaşlar da bu konuda uyarılıyor. Dediğimiz gibi ambulanslar da hazır bir şekilde bekliyor şu dakikalarda. Tabii 43 kayıtlı kişi var binada. Tabii şu dakika çökme anında kaç kişinin binanın altında kaldığı tabii şu dakikalarda netlik kazanmış bir şey değil. Ancak şunu söyleyelim, az önce kameraman arkadaşım İbrahim Köklü ile birlikte yine buradaydık ve bir yaralının daha çıkarılıp ambulansa konulduğunu ve hastaneye götürüldüğünü gördük. Yani aslında her geçen dakika binanın altından sevindirici haberler gelmeye devam ediyor. Dediğimiz gibi ekipler de yoğun bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Önümüzdeki dakikalarda iki bakanın da burada olmasını bekliyoruz. Biz de an be an gelişmeleri sizlere aktarmayı sürdüreceğiz diyelim ve sözü şimdilik stüdyoya bırakalım.
Evet, Kartal'da çöken binanın enkazında arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Umut Erol.